Merhabalar, selamlar.
Merhaba, selamlar efendim.
Bugün çok önemli bir gün. Niye çok önemli? Çünkü biz Farkadaş T V'nin ilk yayınını çekiyoruz. Farkadaş T V'de bir programımız var. Anlıyorum,
Tanıyorum programı.
anlıyorum, tanlıyorum. Ben Hakan Kural.
Ben de İsmail Tan Aytıs İZEV Vakfı'nın da amiriyim efendim.
Amir Tan Aytıs'la beraberiz. Tan Bey bu programın starı. Anlıyorum, tanlıyorum. Hayatın içinden pek çok yere dokunacak. Çok enteresan bir program olacak ve çok komik şeyler yaşayacağız.
Tabii ki.
Ciddi konulara da değineceğiz.
Aa, bir de ince işlerden kaçacağız onunla. Yani ince işler de güzel işler demek.
İnce işler ne? Ha. Peki şimdi senin kafanın, saçların Yul Brynner olmasıyla ilgili ne diyorsun?
Vallahi esas Yul Brynner sinema sanatçısı diyelim.
Ha, sinema sanatı. Neydi onun filmi biliyor musun sen? Yul Brynner çok eskiden çok ünlü bir dizide oynuyordu.
Ee, Yul Brynner, Allah rahmet eylesin, Yul Brynner'ın mekanı cennet olsun diyorum.
Mekanı cennet. Neydi onun dizisinin adı? Çok ünlü bir dizisi var.
Yul Brynner.
Bir dizi vardı çok ünlü. Kral ve Ben.
Kral Eben.
Kral ve Ben. Eben değil. <laughs>
<laughs>
Kral Eben olmaz, Kral ve Ben olur.
Ay yani.
Kral Eben dersen başka bir şey anlaşılır.
Doğrudur Kral. Heh.
Peki bir şey soracağım.
Sor.
Şimdi saçsız insanlarla saçlı insanlar arasındaki farkı bir irdeleyelim.
Bir yüzleştirelim bakalım ya.
Mesela ben yani kel kafalı çok iyi şarkı söyleyen çok insan hatırlamıyorum ama uzun saçlı çok iyi şarkı söyleyen çok ünlü isimler var.
Hmm. Yani inanılmaz ruh şadına Barış Akarsu'nun, özellikle e, Barış Manço'nun, özellikle sevgili üstadlarımıza ruh şadı olsun demekten onur duyarım.
Peki kimler var o dönemde bir anlat bakalım. Barış Manço var. Uzun saçlılardan konuşalım.
Barış Akarsu var.
Eski dönemden. Erkin Koray var. Sen hatırlar mısın?
Ergin Koray var.
Erkin Koray'ın şarkısını hatırlıyor musun?
Arap saçına döngünlüm.
Arap saçına döndü. Ondan sonra Cem Karaca var.
Cem Karaca var.
Barış Manço var.
Barış Manço.
Cem Karaca'nın şarkısını hatırlıyor musun?
Avradını diye bir şarkısı var onun.
Avradını mı? O ne? <laughs> O ne?
<laughs> Ha, yani çünkü eski zamanların şarkısı o.
Avradını.
Ha.
Ben hiç hatırlamıyorum öyle bir şarkı.
Ya öyle bir şarkısı var ama.
Mesela Cem Karaca da şey yapardı. Tamirci Çırağı falan gibi çok güzel. Cem Karaca'nın bence çok önemli bir şeyi şu idi. E, kompozisyon şarkılar yapardı.
Oo.
Orada dur.
Bu sefer bu sefer e, e, Cem Karaca inanılmaz ya inanılmaz en büyük üstadlardan, mekanı cennet, makamı cennet olsun diyorum.
Bence de Allah rahmet eylesin.
Özellikle e, Cem Karaca dünya ünlü bin dokuz yüz altmış doğumludur.
bin dokuz yüz altmış doğumlu.
Tabii.
Hadi canım.
Tabii canım altmış doğumlu canım bu yani.
Allah Allah. Benden, ben öldü Cem Karaca, ben daha genç biliyorum, daha yaşlı biliyorum onu.
Baya baya gençti, saçları da simsiyahtı yani.
Bence attım biraz tamam.
Aa yok be paşam ya, ben neden atacağım ya?
Cem Karaca, Barış Manço'nun nesi var?
Ee, biraz giyer kış günü sonunda şefayı da kapar. <laughs> Ahan da ahan da hapşı. <laughs>
<laughs> Neydi? Başka ne var peki?
Ondan sonra nane limon kabuğu.
Nane limon kabuğu, bir tut, biraz da zencefil.
Biraz tarçın, biraz da ahan da ahan da hapşu.
Ha. Hahanda hahanda hapşu.
Hapşu ha.
Vay be, çok iyiymiş.
Pop şarkılarda inanılmaz güzel şeyler oluyor. İnsan
Güzel müzikle uzun saçın bir bağlantısı var mı sence?
uzun saçı tabii ki de var.
Aa. Ne, neyi bağlıyorsun?
Ya Ergin
Saç uzadıkça müzik mi güzelleşiyor?
Hojante güzel oluyorsa, Hojante güzel oluyorsa
Ne güzel oluyorsa? Hojante ne ya? Fransızca konuşma lütfen, Türkçe konuşalım.
e, herhalde Türkçenin yani
Tamam, ne güzel oluyorsa? Uzun saç, saç uzadıkça müzik güzelleşiyor mu? Bunu konuşalım.
vallahi güzel düşüyor.
E, sende o zaman ses olmaması lazım. Sende saç yok.
Ben de zaten saç yok ki zaten. Ya onun gibi at gibi saçı varsa benimkinin benimki zaten yok.
E sen... Ay, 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 ay.
<laughs> Tabii.
<laughs> Ha, peki şimdi kim var uzun saçlılardan?
Engin Koray dedik.
Engin Koray kim?
Engin Koray. Arap Saçına Gönlüm diye bir şarkısı vardı. Funda Arar'ın şarkısı.
Vallahi onu bilmiyorum. Atıyor musun yoksa doğru mu?
Doğru.
Vallahi mi?
Vallahi söz mesekalin onundur.
İyi. Peki başka? Şimdi çok popüler olan bir şarkıcı var mesela. Adam sanıyorum senede iki yüz iki yüz elli konser veriyor.
Ha.
Ankaralı filan. Yakışıklı filan.
Ankaralı Turgut mu?
Ankaralı Turgut mu? Yakışıklı filan dedim ama tarz giyiniyor böyle stil.
Oo.
Acayip filan falan. Ben sana ipucu vereyim mi? K nokta nokta A nokta nokta.
K nokta nokta A nokta nokta.
Kimmiş o?
Cem Karaca.
Vay be, nasıl bildin ya? K nokta nokta. Nasıl biliyorsun sen?
Ee, ben e tabii ben bilmez miyim canım?
Vay anasını ya. Ben de K deyince benim de aklıma Cem Karaca geldi.
Vallahi benim de.
Peki Koray diye birisi var.
Koray Avcı.
Ya işte şimdi bam teline bastın olayın.
Ee, bant yerine basmayanları da Koray Avcı diyoruz.
Koray Avcı nasıl bir ses?
İnanılmaz matras bir ses.
Matras mı? Ne matras ne demek?
Tabii. Matras dedim de adam güzel şarkı söylüyor demek.
Ha, matras. Koray Avcı bir de stil bir adam yani.
Setil bir de mekesi tarama yani.
Megastar.
Tabii.
Peki Koray Avcı bir de hem böyle tarz, giyim tarzı da acayip.
Sarsa bir acayip ve inanılmaz.
Sahnede de çok iyi.
Sahnede inanılmaz, çok da güzel yani.
Senede iki yüz elli konser yapıyormuş. Öyle bir şey duydum ben.
Evet, doğrudur.
Nereden biliyorsun sen?
Koray Avcı'nın ilk bize söylediği şarkı Davulun özel şarkısı.
The Wall'da da söyledi bizim.
Hayır, hayır, hayır. Duvarları yıkın, çünkü biz de varız.
Tabii. Ya, ya. Sayda Bağcan, Kubat, Funda Arar, Koray Avcı.
Kubat, Funda Arar, Koray Avcı okudu. Bir de Koray Avcı'nın o saçlar maçlar çok havalı ama şimdi saçları kestirmiş diye bir şey duydum ben.
Evet kestirdi. Aynı Yul Brynner gibi maşallah.
Yul Brynner, sen sensin Yul Brynner.
E gerçekten öyle Yul Brynner ben ya. O Koray Avcı da Yul Brynner demek.
O zaman nerede çıkıyor? Koray Avcı bir de Jollyjoker var. Türkiye'nin en ünlü konser mekanı.
Aa bak. Bak.
Orada ben çıkıyor diye biliyorum.
Çok iyi geldin. Ya inanılmaz güzel şeyler de olacak tabii. Yani Koray Avcı yani yakın zamanlarda yani inanılmaz güzel oluyor.
Evet. Peki Jolly Joker'de çıkıyor mu?
O,
Sen biliyor musun?
aa, Jolly, Jolly Joker de çıkmaz mı canım?
Bu Jolly Joker'ler de çok büyüdü zaten ya.
Çıkar çıkar. Baya baya.
Ha? Tanıyor musun sen o, o firmayı, Jolly Joker'i?
Baya yani. O tanımam mı ya?
Kim o ya?
Hani bizimle birlikte gittiğimiz Ahmet Çelenk.
Ahmet Çelenk ya.
Ya.
Ahmet abi bize çok destek oldu. Peki biz şimdi Koray Avcı'nın bir saçlarını kontrol etmeye gidelim mi?
Tabii. Gidelim.
Jollyjoker Vadi İstanbul'a.
Evet.
Gidelim, bence orada bir saç kontrolü yapalım.
Bence bir saç kontrolü yapalım bakalım. Kimin daha saçı daha en kısa, en sıfır. Ona göre belli olmamız gerekiyor.
Koray Avcı ile senin kafayı karşılaştıralım. Tamam mı?
Karşılaştıralım bakalım. Olur.
Ne zaman gidiyoruz? Çıkalım mı yola?
Çıkalım.
Saat beş altı zaten, akşam konser vardır.
Vardır vardır.
Gidelim be.
Gidelim be.
Bir senin kafayla ben Koray'ın kafayı yan yana koyup bakmak istiyorum.
Tamam.
Belki bir sahne. Hadi gidelim. Evet tamam. Barış Manço dedik.
Barış Manço dedik.
Başka kimi dedik?
Erkin, Erkin Koray dedik.
Erkin Koray dedik. Cem Karaca dedik.
Cem Karaca dedik.
Şimdi Koray Avcı'nın saçlarını kontrol edeceğiz.
Bir önce bir kontrol edelim ki Koray Avcı'nın saçını bakın. Ses mi daha mı güzel yoksa saçlar mı daha mı güzel?
Sesle mi saç oluyor, saçla mı ses oluyor?
Bu onu bir test etmemiz lazım.
Hadi gel bir edelim.
Hadi gel.
Gel bakalım. Şuradan geçelim hemen aradan. Şuradan geçiyoruz. Tamam, hoş geldin. Merhaba.
Bakalım neler neler olacak.
Neler olacak ben de merak ediyorum. Yani içeri giriyoruz şimdi. Bakalım nasıl olacak durum. Ha abi ben de şimdi hoş bulduk abi.
Hoş geldin abi.
Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Ha?
Tamam, hoş geldin kardeşim.
Biz kapı önünde çekimlerimizi yaptık.
Hoş gördük.
Öyle mi?
Birazcık.
Süper.
Ha.
Ve
Çok yakışıklısın.
sağ ol.
Aa, süper olmuşsun.
Beyefendi kim?
Jolly Joker'in sahibi.
Hayır.
Koray Avcı'nın
Menajeri.
Ah, yaşa.
menajeri ya. <laughs> Geldik bak şimdi gideceğiz.
Eyvallah.
Biz abi Koray Avcı'nın bir saçlarını kontrol etmek istiyoruz.
Evet.
Ee, Koray henüz gelmedi.
Gelmedi mi?
Ee, gelmedi ama evet yolda
Tamam. Bekleyelim biraz. Tamam.
Tamam.
gelecek.
Tamam.
Ee, merak etmeyin.
Tamam.
Haber verdim ben tekrar.
Biraz bekleyelim o zaman. Bakalım saçla mı ses oluyor, sesle mi saç oluyor göreceğiz şimdi.
Aha.
Göreceğiz bakalım.
Hadi bakalım. <laughs>
<laughs> Hadi buyurun.
Biz geçiyoruz o zaman.
Buyurun.
Hadi gel bakalım.
Merhabalar.
Buyurun.
Hadi bakalım yürü.
Hadi bakalım.
Gidelim şimdi.
Koray'ın
Bakalım bir Koray neredeymiş onu bir görelim bence.
bir görelim bakalım.
Ha? Ses gitmiş mi? Ne olmuş göreceğiz şimdi.
Bakalım ses yerinde mi?
Ha?
Yerinde değil mi?
Hadi gel bakalım.
Oo, hoş geldiniz.
Oo, hoş gördük.
Merhaba. <laughs>
<laughs>
Ee,
Canım benim.
Oo, canım benim.
Tan'la dedik bir ziyarete gelelim biz.
Bak çok sevindim ama ya.
Evet. Vallahi.
Vallahi çok sevindim. Özledim sizi. Abi nasılsın?
Biz de sizi.
İyidir abi, sen nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Merhabalar.
Gelin buyurun, oturun.
Nasıl keyifler?
Nasıl keyifler?
Çok iyi abi. Çok güzel, çok güzel. Konser öncesi dinleniyoruz aynen,
Her şey yolunda. Ben de
Oh
oturuyoruz.
şöyle geçeyim.
oh maşallah.
Gel abi.
Biz şimdi şöyle bir polemiğe girdik Tan'la abi. Ee, geçen gün sohbet ederken sanatçılar, şarkıcılar falan derken Cem Karaca, Erkin Koray, Barış Manço hepsinin saçı uzun olduğu için Tan da dedi ki ben dedim ona sordum dedim saçlar uzun olunca ses de mi iyi oluyor?
Evet. Evet.
O dedi ki tabii. Şimdi günümüzün en popüler adamlarından bir tanesi dedik Koray Avcı, performans şarkıcısı, hem stil bir adam diye geldik.
Evet.
Dedik ki ya acaba saç yerinde mi değil mi bir kontrol edelim.
Kestik saçı.
Aa, neden kestin ya? Oh, Allah.
O zaman ses de gitmiş mi acaba?
Gitti saç. Yok kaldı o. Bu işler saçlı oluyor mu acaba Tan ya?
Ya ya senin saçların neden gitti yahu?
Vallahi kestik.
E şimdi şarkı söyleyebilir mi?
Yarısı gitti.
Tamam, gitmiş yarısı vallahi.
Yarısı kaldı sesinde zaten. Başka yok.
<laughs>
Yarısı kaldı.
Ay ana nasıl oldu bu iş?
Gitti. Vallahi bilmiyorum Tan.
Bir anda.
Biraz bunaldım galiba ya da çok mu yıprandı saçlarım?
<laughs>
Ben de dedim ki gideyim yarısını kestireyim. Sonra öyle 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 derken bu uzamış hali hatta.
İyi, süper olmuş.
Daha kısaydı biliyor musun?
Çok iyi olmuş abi. Çok iyi olmuş. Çok iyi.
Ya.
Yani e, ben şuna inanıyorum. Güzel bir konuya değinmişsiniz. E, o kadar özel insanlar saydınız ki sonrasında beni katmanız çok özel bir şey. Bu iş saçla da olmuyorsa artık saçla olacak. Yapacak bir şey yok yani.
<laughs> Aynen, bundan sonra uzatma geliyor.
Uzatmanın vakti geldi yani.
<laughs>
Tan ne diyorsa o konu kapanmıştır benim için.
Aynen. Şimdi ben de diyorum ki Tan'ın kafa kel, onda ses yok diyorum.
Ay.
O da diyor ki ben acayip şarkı söylerim falan gibi böyle iddiaları var. Şimdi o teze göre onun hiç sesi çıkmaması lazım.
Evet yani senin tezine göre bu durum biraz sıkıntılı.
Nasıl yani?
<laughs> Ya ben sana ben sana
Sende ses olur mu? <laughs>
Ee?
diyorum müthiş hele. Konuşamıyorum ben, farkında mısın? Yani ben ki hiç susmayan adam Tan'ın karşısında el pençeyim ya. Vallahi.
Ne diyorsun?
Vallahi. Ya şimdi eğer saçı gittiyse de yani Koray Avcı Yul Brynner gibi.
Yul Brynner sensin oğlum.
Demiştim. <laughs>
Şimdi ne yapalım peki biz? Sen sesini gösterebilecek misin Koray'a?
Vallahi gösteririm.
Nasıl göstereceksin?
Vallahi onun bir şarkısı var ama.
Hangi şarkısı? Ama sen bir hazırlık mı yapacaktın? Ne yapacaktın? Bir şeyler olacaktı.
Eee.
Bir bence hazırlan, gel sen bir Koray'a bir şarkı söyle.
Vallahi sen bir bekle bakalım neler olacak
Tamam
Bir
gör.
bekliyorum.
bekleyelim abi. <laughs>
<laughs> Tamam. Bekliyorum.
Vay Tan, yıkılıyorsun oğlum.
Ha böyle bir şey olamaz ha.
Ses mes gitmiş sende be. <laughs>
Ya.
Ben mesleği bıraktım ha, söyleyeyim. Ben bugün konsere çıkamam.
Ya çıkarsın çıkarsın.
Bak.
Sen ikimiz çıkarız.
Ahmet abi.
<laughs> İkimiz çıkarız ha.
Bak arkana bak bakalım.
Tabii.
<laughs>
<laughs>
Ha.
E ne olacak şimdi?
Şimdi şarkı söylersin sen.
Söylemem mi?
Açılışa çıkalım mı sahneye, ne diyorsun?
Olur.
Yine aylardan Kasım mıydı?
Vallahi.
Ha?
Vallahi olur.
Şimdi aynı kasın sen ne kadar bir yarım.
Her nefesim her anım
Her nefese her an
Sanadır canım.
sanadır canım.
sanadır canım.
Ya.
E sen tamam artık olayı bitirdin. Bak kim geldi, bir de bir arkana bak bakalım.
Ya tabii. <laughs> Saçlı oluyormuş bu işte de niye kestirdin dedi.
Tanıdın mı? <laughs>
<laughs>
Ay, Ahmet abi seni sayıklaya sayıklaya bir hal olduk yani. Ay.
İyi misin? Hoş geldin.
İyidir, hoş gördük. Ne yapıyorsun?
Bu ne yaptın kafayı saçı böyle ya?
Abi ses çıkıyor diye peruk taktı sonunda.
Çıkıyor mu bari?
Çıkıyorum.
Çok iyi ya.
Ay.
Tan hoş geldin. Ben diyorum ki sahneyi bırakayım Tan devam etsin.
Abiciğim hoş geldin. Merhaba.
Benim de işime gelirdi bana. Şöyle sağda Elazığ ekibinin arasına girerdim böyle. Oo.
Aa, geldik, sohbetimizi yaptık Ahmet abi.
Süper.
Şimdi saçla bakalım ses eşit mi bilmiyorum ama Koray'ın sesinin gitmediğini de gördük bu arada.
E yani.
Bir teselli ver ya <laughs> kırılan gururuma, bir tebessüm et.
Biber. Durak söylemen
Evet.
Unutursun zamanla yine dalmışım.
Husunlar kıvancı yoldan dünyalar
Aynada yüzüm ağlar. Yine dalmışım elimde fotoğraflar.
başında taraflar
Yine aylardan Kasım, sanki sende kaldı bir yazım.
niye ayrılmışsın? Sen geldin bana bir yarın, her nefesi helal sıdır can.
Her nefesim, her anım sanadır canım. Eyvallah.
Ya bravo be. Vallahi bravo.
Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Süpersiniz ya.
Harikasın.
Vallahi.
Öpeyim seni, gel canım benim.
Harika oldu ya. Süper.
Bu iş saçla oluyorsa buradan ee, hemen şeye sesleniyorum. Kime sesleneyim? Eee... Evet. Yok yok o Cem Adrian değil mi? Buradan buradan e, buraya sesleniyorum. Buray, e, saçlarını uzatman lazım. Hadi bakalım. Bakalım sana nasıl gelecek. Tam görelim bakalım.
Horma meydan, horma meydan.
Hormi, hormi meydan.
Ya hadi. Ho, ho. <laughs>
<laughs>
Abi teşekkür ederiz ya.
Harikasınız abi.
Vallahi süpersiniz.
Ne demek abi, ne demek.
Harikasınız.
Şeref duyarım.
Çok sağ olun. Evet.
Terledim ha heyecandan ben.
Ha?
Vallahi terledim heyecandan.
Çıkacağım mı sahneye oğlum? Bak millet seni bekliyor.
E çıkacağız herhalde.
E,
E, tamam.
Ben, ben toparlıyorum orada, ben oradayım.
herhalde yani.
O biz iki
Ben anladım, on beş kişiyi duyunca ben zaten benim konu kapandı
kalabalık.
Koptun, koptun,
yani.
Biz Gürdal Abacı falan, o
koptun.
Bak göbek yaptık.
Gürdal da yanımızda. Hani biz bizeyiz ya.
Ha Gürdal abi de mi geldi?
He.
İyi güzel. Tamam baba. Biz
Hadi bakalım.
Abi sen
çekimimizi yaptık. Güvenemem servetime malıma. Umudum yok bugün ile yarına. Toprak beni ne basacak bağrıma. Adaletim bu dünya ne alır
Ben sana bir şey söyleyeyim. Bence bu iş saçla maçla olmuyor. Adam çatır çatır okuyor bak. Ha? Baksana. Saçla maçla olmuyor. Sesle oluyor. Ben de gidelim oğlum. Saçı başı bırak. Hadi bakalım. Al bakalım saçını.
Kimi mecnun, kimi tahta eşi, kimisi de ölüm kimi çaresi, kimi meteliksiz, kimi milyonlara karışık. Adaletin bu mu dünya? Ne verdin ne mal dünya? Kötülerinsin sen dünya, iyiliği öldüren dünya. Adaletin bu mu dünya? Saygılar Mehmet Saçın alkışlarına gelsin lütfen. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya? Kötülerinsin sen dünya, iyiliği öldüren dünya. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya? Kötülerinsin sen dünya, iyiliği öldüren dünya. Adaletin bu mu dünya? Başın öne eğilmesin, başın öne eğilmesin. Ağlatın duyulmasın, aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Ağlatın duyulmasın, Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma.